Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek, kamuoyunda sansür yasası olarak da bilinen dezenformasyon yasası teklifine tepkiler büyüyor.
Sevgili dostlar, sevgili
Türkiye Gazeteciler Sendikası, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Basın Konseyi, Türkiye Yazarlar Sendikası, DİSK Basın-İş Sendikası, Pen Yazarlar Derneği, Türkiye Yayıncılar Birliği'nden oluşan yedi basın meslek örgütünün temsilcisi Gazeteciler Cemiyeti'nin İstanbul Cağaloğlu'ndaki konferans salonunda toplantı düzenledi.
Evvel olmayan can kurtaranlar.
Toplantıda A K P ve M H P'li milletvekilleri tarafından hazırlanan teklife karşı sansür yasasına hayır başlığıyla kampanya başlatan basın örgütleri çarşamba günü saat on dörtte de meclis kapısında bir açıklama yapacaklarını duyurdular.
Meslek örgütleri olarak.
Yasa teklifi partisinin meclis grup toplantısında konuşan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da gündemindeydi.
Gazetecilerden korkmayın dedi Pınar Hanım. Gazetecilerden zaten dürüst bir insan korkmaz gazeteciden. İyi bir yönetim gazeteciden korkmaz. İyi bir yönetim gazetecinin eleştirel olarak dünyaya bakmasını ister. Kim korkar gazeteciden? Malı götüren korkar. Malı götüren diyecek ki ya eyvah gazeteci yazarsa ne olacağız ya. O zaman susturmamız lazım. Anayasada der ki basın hürdür, sansür edilemez. Ama getirilen düzenleme tam tersine sansür uygulaması. İşin özeti, bu teklif bu şekliyle yasalaşırsa biz sonuna kadar parlamentoda da mücadele edeceğiz. Parlamento dışına çıktığında da alacağız, götüreceğiz Anayasa Mahkemesi'ne. İyi bir gerekçeyle bunun demokrasiye aykırı olduğunu, düşünce ifade özgürlüğüne aykırı olduğunu, yürütme organının denetlenmesine engel olduğunu, dolayısıyla yürütme organının yolsuzluklarının kamuoyu tarafından bilinmesi için medyanın özgür olması gerektiğini, bütün bunları ayrıntılarıyla anlatacağız.
Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç, C H P'nin grup toplantısında kürsüye çıktı. Türenç konuşmasında basın yasası deniyor ama hepinizin sesi bu yasanın içinde boğulacak diye seslendi.
A K P ve M H P'nin hazırladığı yeni yasa taslağının iptalinin şart olduğunu sizlere söylemek için geldim. Yalan ve yanıltıcı haberin önlenmesinin hedeflendiği bu çalışmayla aslında halkın, yani sizin sesiniz kesilecek.
Medya Dayanışma Grubu içindeki basın meslek örgütlerinin temsilcileri ve parlamento muhabirleri C H P grup toplantısını düzenlemeyi protesto etmek amacıyla siyah maske takarak takip etti.
Gerçeğe ulaşması engellenecek bu yasayla.
Sansür yasası olarak adlandırılan kanun teklifi İzmir Konak Meydanı'nda da protesto edildi.
Birçok siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcisinin de katıldığı eylemde İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi tarafından okunan basın açıklamasında toplumsal bir otosansür dalgası yaratacağı ifade edilen yasanın geri çekilmesi talep edildi.
Bu yasa temel insan haklarına, haberleşme özgürlüğüne, basın özgürlüğüne aykırıdır. Yani anayasaya aykırıdır.